Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Başak. Yeniden merhaba diyorum orada olduğunuzu umarak. Uzun zamandır yoktum. Bir senedir yokum. Hayatımda çok fazla şey değişti. Ama benim Sims'e olan sevgim değişmedi desem yalan olur. Sims'ten soğumuştum ama son bir aydır artık gece rüyalarıma girecek. Her gece yatmadan önce Sims oynamaya geri mi dönsem, Sims'i indirsem mi diye düşünüp duruyordum. Ve dedim ki düşünme ve geri dön. Tabii ki ben Sims oynarken sizi buna eşlik etmezsem olmaz. Asla tek başıma Sims oynamıyorum. En son Sims oynadığım zaman kanala en son video yüklediğim zamandır. Yeni mükemmel bir paket gelmiş. Kiracı oluyoruz, ev sahibi oluyoruz. Ben gayrimenkul zengini olmak istiyorum, ev sahibi olmak istiyorum. Bununla ilgili bir seriye başlamak istiyorum. Serimle ilgili çok tatlı bir kız yarattım. Kızın tipi çok içime sindi. Her zaman yaptığım simlere benzetmemeye çalıştım ama benzedi mi bilmiyorum. Bu arada ilk defa bu videoyla kanalıma geldiyseniz ben uzun zamandır Sims 3'yi çekiyordum. Kanalımda çok fazla video var. Dediğim gibi ara vermiştim ama şimdi geri döndüm. Bu videoyu editledikten hemen sonra ilk bölümü çekmeye başlayacağım. Umarım burada olmadığım zamanlarda sizin hayatınızda her şey çok iyi olmuştur. Benim hayatımda çok fazla şey değişti. Artık intern doktorum. Kendi geçimimi kendim sağlıyorum. Tek başıma bir eve çıktım. Yetişkin olduğum gibi, yani öyle hissediyorum. Ne kadar şu an sınava çalışmam gerekse de ben artık kendim için de bir şey yapmak istediğimden Sims'e geri döndüm. Ve şey düşünüyorum, yani ne kadar yoğun olursam o kadar hayatımı verimli geçirebilirim. Bu yüzden artık burayı da bırakmayacağım. Yani boş bırakmayacağım. Benden kurtuluş yok. Siz de ilk defa geldiyseniz dediğim gibi eski videoları izleyebilirsiniz. Eskilerden birisi varsa sizi çok özledim. Sizi çok öpüyorum. Çok uzun konuşmak istemiyorum. Zaten video çok kısa. Hazır indirdiğim apartmanı ve hazırladığım kızımızı görebilirsiniz. Bu kızla ilgili şöyle bir hikaye düşündüm. Kızımız hazır para yiyici. Belli bir sermayesi varmış. Kimsesiz. Sermayeyi nasıl yaptığını bilmiyorum artık. İllegal yollardan mıdır, kara para mı aklamıştır onu bilmiyorum. Dedi ki artık ben çalışmak istemiyorum, yatmak istiyorum. Dikti bir apartman. Kendi orada yaşıyor. Kiracıları olacak. Kiracılar arasında yasak aşklar olabilir, kiracılar arasında aşklar olabilir, apartmanda aşk yuvası olabilir ve aynı zamanda yeni paketin getirdiği görevleri de yapmak zorunda olabilir. Yani seriyle ilgili gelişmelere, seriyle ilgili gidişatımızı sizle beraber karar vereceğiz. Daha fazla uzatmayayım. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoya kadar diyorum, inşallah yarın olur ya da öyle demeyeyim. Gelecek videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.